Sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Brawl Stars çok eğlen çok izlendiği için Brawl Stars çekiyoruz. Bugün yanımızda Ali Ekber var. Evet, hadi maça girelim bir. Savaş topu açsın bence. Ben Dynamike alacağım. Şovumu şeyde göstereceğim. Evet. Hadi girelim. Dıt dıt dı. Evet arkadaşlar. Şimdi Dynamite'da uçmak çok eğlenceli. Bunu biliyorsunuzdur. Tamam. Ama işte gol yemek de acıdır. Arkadaşlar şimdi ilk yeni başlayanlar için bizim klanımıza gelebilir. Turkish Baklava. Adamlar şu anda çok pro. Sen şöyle mi geleceksin? Bye bye. Allah Ah be. Canım azdı arkadaşlar, tutanamadım. Neyse, sağlık olsun. Önemli olan eğlenmek. Kaybettiğimden demiyorum. Eksi altıyım, eksi on yiyeyim. Bana fark etmiyor. Sağlık Bakanlığı açıklama yapıyor. Arkadaşlar bir de evde kalmayı unutmayın. Evde hayat var arkadaşlar. Hadi birbiriyle girelim. Sen de taraldın, tamam. Alekber. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım, bitirelim şu işi. Böyle sen niye geliyorsun? Vay. Huhu. Boşuna gitti. Neyse. Sen buraya mı sıkıştıracaksın? Bekle bekle sen bekle. Şimdi buradan gidemem. Buradan direkt çıkıyorum. Şuradan şöyle dolanıyor. Şaka yaptım, ben dibinizdeyim. Ah be. Kaç kaç kaç. Kaç. Bekle, kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar tekrar belirtiyorum. Kulübe gelmeyi unutmayın. Şunu ben bir ittireyim. Gene ben alacağım enerjisi. Şuradan ben kalitemi. Şuradan Tekrar tekrar tekrar. Öf, karda başladı. Uğraştıracak beni kesin. Alekber kaç bence. Fazla ben senin önündeyim. Şöyle derken ah be. Neyse değmedi. Öldü. Bir şey olmaz. Şöyle atarım. Hop değdi. Tekrar gelse. Öldü. Ve Alekber doğdu. Ne yaptığımı biliyorum çok iyi arkadaşlar. Oo, çok güzel bir hareketle maçı bitti. Aa, Alper İmo doğmuş. Arkadaşlar bu video en az on dakika olacak. Çok az çekiyorum. Arkadaşlar bir de Roblox kıyafet, beleş kıyafet almayı yirmi, on, on, yirmi like gelirse ve on beş abone olursam bunu yapacağız. Yani like ve aboneyi düşürdüm arkadaşlar. Çünkü fazla gelmiyor. Ama sağ olsunlar. Yardımcı oluyorlar adaşlarım. Arkadaşlar bir de ben Trabzonluyum. Bunu da belirteyim. Hayda le le le. Şurada bir adam var gibi geliyor. İyi varmış. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Merak ediyorum adamlar kötü. Evet. Alsınlar. Anca alır. Arkadaşlar kardeşim bağırıyor. Çok özür dilerim. Ses. İpek içeri gir. İpek içeri gir. Tekrar durduk. Arkadaşlar çok özür dilerim kardeşimden dolayı. Oh, Alekber topluyor yıldızları. Ay. Kötü oldu. Neyse. Bibi de kesti zaten, iyi oldu. Alekber ölmüş. Doğal bir şey. Bibiler bizi hemen itiyor zaten. Şuradan birisi çıkacak. Piku. Haber? Sen şöyle gel, yenilmeye mahkumum ben.
Evet. altı dakika olmuş video. Hadi yeneceğiz. Şunları. Ah be, neyse hadi Jackie alır. Alekber alır. İnşallah yendik. Yendik aynen yendik. G G. G G. G G.
High five!
Evet hadi.
What a fascinating biosphere!
Arkadaşlar devam edelim. Savaş topu aç. Savaş topu. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de ben iki yıldır oynuyorum bunu. Ne desem dördüncü sınıfın başlarında başladım ben buna. Orayı sen alamazsın. Sen bir şey bilmiyorsun. Alırsan da bombamı yersin. Arkadaşlar bir de bazı, bazı zamanlar film kaçırdığınız filmleri yoruma yazın. Ben onu bulup indiririm. Aferin sana, aferin sana, aferin. Şuradan şöyle gel. Gel lan. Gel şöyle. Hadi gol. Gol gol gol. Ci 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 ci. Aferin Alekber. Çok iyisin. Sen şuna patla. Git git git. Sen bir ölsene ya. Heh. Belki de alırım. Şöyle ben bir mayın tarlasını ekeyim. Buğday ürünlerimiz muhteşemdir. Vermeden geçerim ben onu. Şuraya bomba. Şuradan gelirsin sen topa. Doğru söylemişim. Evet, Brawl stars güzel oynuyor. Evet. Aa. Ah, ah.
Evet. Arkadaşlar bir de Roblox TikTok'ta çekeceğiz. Kendimiz Brawl Stars'ta yapacağız. Hayır, yemeyelim onu lütfen. Yedik. Maalesef. Bir maç daha atalım sonra bitirelim. Arkadaşlar kulübüme gelmeyi... Oo! Ginny'nin aksesuarı çıktı. Arkadaşlar videoda Ginny'nin aksesuarını çıkardım. Çok mutluyum şu anda. Ginny'min her şeyi maxlandı arkadaşlar. İki yıldız gücü, bir tane de şeyim var. Hadi. Şu oranla nasıl çıkmıyorsa artık. Ben ne diyeyim? Neyse. Hadi. Evet arkadaşlar, videoyu iki dakika durdurdum. Annem çok söyledi. Oldu. Evet. Şu topu alacaksın sen. Belliydi. O gün zaten boşa gitti. Bir iki saniye şu anda. Hadi gol gel inşallah. Sen bir Yusuf önümü açın. Önümü açın, önümü. Önümü açın, önümü, önümü. Hadi mayın tarla. Evet, hadi Ali Ekber gol atacak. Gol. Evet, tam istediğim şey oldu. Videoda aksesuarı çıkarmış olduk. Bu da güzel bir şeydir. Arkadaşlar Brawl Stars çekilmesi için bu video on like ve on beş abone olursam devamı gelecek Brawl Stars'ın. Roblox'ta da gelebilir. Hadi at be Yusuf. Aslansın Yusuf. Bu vid- Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda Brawl Stars isteyenler yoruma belirtin. Bay bay.